Biyotik üçüncü ünite sentez on yedi. Hadi. Şimdi size oksijenli solunum hakkında substrat olarak kullanılan maddedeki enerjinin bir kısmı ısı, bir kısmı A T P'ye aktarılır demiş. Buna göre şu verilenlerden arasındaki enerji miktarı. O zaman yüzde yüz enerji substratta var ise bunun yüzde kırkını A T P'ye aktarırız, yüzde altmışını ısıya göndeririz. O zaman nasıl sıralarım? bir, üç, iki diye sıralamam mantıklı olur. İkinci sorumda fotosentez yapan bütün canlılar için hangisi ortaktır demiş. Şimdi fotosentez yapan bir kere c-, bütün canlılarda kloroplast yok. O zaman gitti. Peki hepsi oksijensiz solunum mu yapar? Hayır. Oksijenli de var. Glikojen sentezleyemez. Çünkü bitkiler de var. Aktif hareket etmek. Bitkiler aktif hareket edemez. Ama he-, hepsi de karbondioksiti monosakkarit ya da organik besin sentezinde kesinlikle tüketir. Cevabınız Bursa'dır. Üçüncü sorumuzda hamurun mayalanması olayında hamurun kabarmasına sebep olan faktör nedir canlar? Yapılan etil alkol fermentasyonunda açığa çıkan özellikle karbondioksit o küçük küçük kabarcıkları oluşturur. İşte o yüzden cevabınız Adana'dır. Dördüncü sorumuzda fotosenteze etki eden çevresel etmenlerden değildir. Çevresel, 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 çevresel. Ama stoma genetik faktördür. Beşinci sorumuzda hem aydınlık hem de karanlık ortamda besin sentezleyebilen bir canlı için hangisi yapılamaz? Yani bu canlı kemosentetik bir canlıdır. Peki kemosentezle besinini üretir mi? Evet. Ototroftur. Evet. Kemosentetikler prokaryottur kesinlikle. Glikojen depo ederler çünkü bakterilerdir ama klorofile ihtiyaçları yoktur. Cevabınız Denizli'dir. Altıncı sorumuzda azot döngüsüne katkıda bulunan nitrit ve nitrat bakterileri yukarıda verilen fosforilasyon çeşitlerinden hangisini yapabilir diyor. Şimdi bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Kemosentez yapıyor. Kemosentez yapıyorsa kendi enerjisini S D F düzeyinde, oksidatif fosforilasyon düzeyinde üretebilir ama fotofosforilasyon yapamaz. Cevabınız Denizli olur. Yedinci sorumuzda üç farklı hücrenin enerji elde etmek amacıyla tükettiği glikoz miktarları verilmiş. Dikkat edin K L M. Grafikte verilen hücrelerden buna göre verilen hücrelerin ürettikleri A T P miktarı. Şimdi K, dikkat edin, etil alkol yapıyormuş. O zaman altı tane kullandıysa yirmi dört tane diyelim altı çarpı dörtten. L dört taneymiş. dört çarpı dörtten on altı diyelim. M de Oksijenli solunum yapıyormuş. iki çarpı kırktan seksen diyelim. O zaman en fazla kim üretecek? Tabii ki M. Sonra K, sonra L. M, K, L şeklinde Edirne cevabınız olacak. sekizinci soruda oksijenli solunum yapan bir bakterinin bulunduğu ortamda işaretli oksijen atomu veriliyor. Ve bu işaretli oksijen nerede görülür diyor aslında. Şimdi baktığımız zaman bu sevgili oksijen E T S evresinde hidrojenlerle tepkimeye girip suyu oluşturmuyor mu? O zaman oluşum kesinlikle suyun yapısındadır. Diğerleri olmaz. Dokuzuncu soruda fotosentez ve solunum reaksiyonları verilmiş. Şimdi üstte de dikkat edelim. Solunumda kaybedilen organik maddenin temin edilebilmesi için sağlayan fotosentez değeri için gerekli olan ışık miktarı ışık kompensasyon noktası denir. Aşağıda verilen beş farklı bitki türünün ışık kompensasyon noktası verilmiştir diyor. Aynı ortamda yaşayan K L M N Z bitki türlerinin hangisinde fidelerin gelişebilmesi için ortam tabanının en fazla ışık alması gerekir? Şimdi şöyle baktığımız zaman özellikle dikkat edin. Solunum K'da düşük, fotosentez hemen hemen aynı. Ama en yüksek fotosentez kimde? Z'de. Solunum reaksiyonu da fazla. O zaman bu birbirine neredeyse eşit. Ne olur? E olur. En fazla ışığa onun ihtiyacı olur. Cevabınız Z bitki türüdür. Daha sonraki sorumuzda, onuncu sorumuzda etil alkol fermentasyonu laktik asit fermentasyonunda ortak değildir. Son ürün evresinde görev alan enzim çeşitleri nedir arkadaşlar? Ortak değildir. Farklı olacak ki farklı ürünler oluşturacak. O yüzden cevabınız Adana'dır. Bunların hepsi glikoliz evresidir ve ortaktır. on birinci sorumuzda N A D molekülü oksijenli solunumun hangilerinde indirgenir? Yani elektron alır, hidrojen bağlar demek istiyor. Peki hangi evrelerde canlar? Glikoliz kesinlikle, Krebs kesinlikle ama E T S'de yükseltgenir. Cevabımız Ceyhan'dır. on ikinci sorumuzda bütün fotosentez olaylarında aşağıdakilerden hangisi ortak olarak görülmez? Klorofil molekülünün bulunması ortaktır. İnorganik karbon kaynağı kullanımı ortaktır. Fakat hidrojen kaynağı her zaman su değildir. Hidrojen sülfür ya da hidrojen kullananlar da vardır. C ortak olmaz. Enzim kullanırsın, indirgenme, e, yükseltgenme olabilir. O zaman cevabın Ceyhan'dır. on üçüncü sorumuzda Hangisi kloroplasta gerçekleşmez? Glikoz sentezlersin, suyu kullanırsın. Çünkü fotosentez olayıdır. Işığı kullanırsın, A T P sentezlersin ama karbondioksiti kullanırsın. Açığa çıkarmazsın. Cevabın Edirne olur. on dördüncü sorumuzda hangisi Krebs'te gerçekleşir? Şimdi Krebs'te biliyorsunuz N A D H indirgenir, yükseltgenmez. Karbondioksit oluşumunu görürsün. Hatta dört tanedir. A T P'yi kullanmazsın çünkü o sadece glikoliz evresindedir. Cevabın Bursa'dır. Sentez on sekizde görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.